Yemek zamanına hoş geldiniz. Bugün İzmir bombası yapıyoruz. Karıştırma kabına ılık su, sıvıyağ ve şekeri alıp karıştırıyoruz. Vanilyayı ekleyip karıştırıyoruz. Ardından unu yavaş yavaş ekleyip yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Hamuru 15 dakika dinlendirip küçük parçalar koparıyoruz. Ortalarına bol çikolata koyup kapatalım. 200 derece fırında 7-8 dakika pişiriyoruz. Ama fazla kızarmasın, içi akışkan kalsın.